Şiddet ve saldırganlık sürekli boyut değiştirerek karşımıza çıkıyor maalesef. Farkındaysanız son günlerde de polise saldırı haberleri izliyoruz. İşte o saldırılara ne yazık ki bir yenisi daha eklendi. İstanbul ve Konya'daki bıçaklı saldırıların ardından bu kez de Gaziantep'te hırsızlar polise silah çekti. Bir apartman girişinde yaşanan çatışma güvenlik kameralarına da bakın nasıl yansıdı.
Polise saldırıların ardı arkası kesilmiyor. Bu kez de Gaziantep'te ihbara giden polis memuruna hırsızlar ateş açtı. Bu olay son üç günde polislere hedef alan üçüncü saldırı oldu. Geçtiğimiz günlerde İstiklal Caddesi'nin ortasında bir polis ensesinden bıçaklayan saldırgan yakalanıp tutuklandı. Henüz üzerinden bir gün bile geçmeden Konya'da sinir krizi geçiren genç ihbar üzerine gelen polislere bıçakla saldırdı. Bir polisi sırtından bıçaklayan saldırganın vurularak etkisiz hale getirildiği bu olaydan sonra bir saldırı haberi de Gaziantep'ten geldi. Hırsızlar polise böyle ateş açtı. Aile içi tartışma ihbarı alan polis hızla verilen adrese gitti. Binaya girdiğinde motosikletleri kontrol eden hırsızla karşılaştı. Tam onu durdurup üzerini aramaya çalışırken asansörden inen suç ortağı ateş açtı. Silahını çekip karşılık veren polis kurşunların hedefi olmaktan son anda kurtuldu. Takviyeye gelen diğer polisleri gören iki hırsız teslim olmak zorunda kaldı. Gözaltına alınan hırsızlardan Seyit Can Budak'ın otuz üç, Yunus Emre Avcı'nın da yirmi altı suç kaydı olduğu ortaya çıktı.